Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 10. sınıf matematik dersiyle karşınızdayız. Ben Vural Aksankur.
Ben de matematik öğretmeni Halil Hoca.
Bölme konusuna başlıyoruz. Bölme algoritmasıyla başlayacağız. İlkokul yıllarından itibaren öğrendiğiniz bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Bazı kurallar var. Bunları çok iyi biliyorsunuz. Hatta uyguluyorsunuz ama ezber olarak bilmeyebilirsiniz kuralları. Burada biraz daha ezber demeyelim de o öğrendiğiniz uygulamaları net olarak farkındalıkla uygulamanız gerekecek. Birincisi, kalan sayı daima bölen sayıdan küçük olmalı. Küçük olmazsa bölme işlemine devam edersiniz zaten. İkincisi, bölünen sayı eşittir bölen çarpı bölüm artı kalan şeklinde yazılıyor. Yani bu eşittir bu çarpı bu artı budur. Her zaman için geçerlidir. Üçüncüsü, eğer kalan sayı C'den de küçükse dip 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 dip, yani bölenle bölüm yer değiştirebiliyor.
Hemen verelim.
Bu her zaman geçerlidir ama bu bundan da küçükse. Ya hocam zaten her türlü yer değiştirmez mi? Mesela ne diyelim? 72 ya da 73 diyelim. 8'e böldük. 9 defa var. Kalan kaç olur?
1 olur.
1 olur. Zaten her türlü geçerli değil mi diye düşündüğünüzde farklı bir sayı düşüneyim.
Burada problem yok mesela.
Mesela ne diyelim? 27. 11'e böldüğümüzde bölüm 2 defa, kalan 5.
Doğru.
Değil mi? Yer değiştirelim. 27 2'ye böldüğümüzde bölüm 11, kalan 5. Bu doğru mu?
Doğru olmadı.
Şimdi öğrenci şuna bakıyor. Bunu bunu çarp, bunu topla, 27 veriyor. Evet ama 27'yi 2'ye böldüğünde bölüm 11 olmaz ki.
Evet.
Bölüm 13 olur. Kalan daha farklı olur. Burada dikkat etmeniz lazım.
Burası buradan büyük olmuş oldu. Ona dikkat edelim.
İspirto beni mahvetti gene. <laughs> Alerji başladı. Bir bölme işleminde hemen örnekle başlıyoruz. Bölme işleminde bölünen 77. Bölen 15 olduğuna göre bölüm ile kalanın toplamı kaçtır?
Şimdi 77'de 15 kaç tane var dedim. İşte 15. Bir gittim gittim gittim. 75'te durdum. 5 kere var. 5 kere 15'ten şurası 75 yaptı. Çıkardım. Neyse bitti hocam. 2. Bölümle kalanın toplamı 5 artı 2'den 7'dir diyebilirim.
Yani 5 artı 2 de yazıyor sonuncu sınıflar. <laughs> Toplamları 90 olan iki sayıdan büyük olan küçüğe bölündüğünde. Aha, büyük sayıyı küçüğe böldüğümüzde bölüm 7, kalan 2 oluyor. Ama bir şey daha biliyoruz. Toplamları kaç?
90.
Bımbırık artı kımbırık eşittir 90 sa
Şimdi bir de buradan az önce öğrendiğimiz şeyi uygularız. B eşittir K çarpı 7 artı 2 diyebilirim. Burada B yerine gidip 7K artı 2 yazabilirim. 7K artı 2 artı K eşittir 90. K'ları topladım 8K. 2'yi karşı tarafa gönderdim 88. K eşittir 11 buldum. Bana neyi sormuş? Farkını sormuş. Biri 11 ise diğeri 79. Aradaki farksa 68 olacaktır.
Dublaj yaptım.
Evet, dublaj gibi oldu.
Şimdi en tatlı sorulardan bir tanesi. Öğrencilere göre çok kolay ama genellikle bu işlemlerde hata yapıyorsunuz. Bunun temel mantığını anlatacağım. Böyle bölmelerde bazen sıfır eksik kullanma ya da fazla kullanma hatası olabiliyor. Olay şu. 8, 6, 8, 6, 8. Böldük kaça? 43'e. Biz aslında buraya 0 yerleştiriyoruz. Sonra aynı işleme devam ediyoruz. 6'yı indiriyoruz. 86'da 43 var mı?
Var, bu sefer 2 tane var.
Kaç defa? 2 defa. 2 kere 43 86. 0 0. Sonra kaçı indirdik?
8 indirdim.
8'i. 8'de 43 var mı?
Yok, yani 0.
0 defa var. Sonra işlem tamamlandı. Olayın mantığı budur. Aslında yoktur dediğimiz o yerde bazılarımız şunu ezberledik. İşte yoksa bir sıfır ekleriz. Aslında sıfır defa var olduğunu söylemek için bu sıfırı ekliyoruz. Mesela 26 0 0 26 0. Gelin 13'e bölelim. Tamam mı? 2 defa var. 26 0 0. Bu sıfırı indirdik. 0'da 13 var mı?
0 defa var.
Bir tane daha indirdik. 0'da 13 var mı?
Yine 0 defa.
2'yi indirdik.
Yine 0 defa.
6'yı indirdik.
Artık 2 defa var.
2 kere 13.
26, 0, 0. Bir tane daha 0 indirdim. Yani yine 0 defa var. Bitti.
Çarpma. Hadi gelin sağlamasını yapalım. Ne olacak? 1, 2, 3, 2, 0. Doğru mu? 13 ile mi çarpacağız? Dikkat edin. 0, 6, 0, 0, 0, 6. Doğru mu? 0, 2, 0, 0, 0, 2. Topla gel. 0, 6, 2, 0, 0, 2, 6. Yani 260, 0, 26, 0. 260, 0, 26, 0. Doğru yaptık.
Hocam bu alerji bana da oldu herhalde, ben anlamadım bir anda.
Evet, ne yazık ki.
<laughs> Evet.
Nasıl bir ne dolduruyorlarsa onlara. Dolma değil bu aslında.
Evet.
A ve X pozitif tam sayı var. Ne yaparız böyle bir soruda? A en çok kaçtır diyor bu arada. Ha?
Şimdi A'ya benim olabildiğince mantıken yüksek bir değer vermem lazım. O zaman giderim işte A'ya yüksek değer vermek için ne yapmam lazım? Bu x'lere olabildiğince yüksek bir değer veririm ki A da kendi kendine büyümüş olur. Ama beni sınırlayan bir şey var mı? Gidip de ben x'e 1 milyar diyebilir miyim? Diyemem. Sınırlayan şey buradaki kalanın bölenden küçük olmasıdır.
Şunu yazayım vereyim sana.
Tamam hocam.
2x küçük olmalı x artı 7'den.
Aynen öyle. Şimdi ne yaparım? Eşitsizlik çözerken x'i karşı tarafa gönderdim. X küçüktür 7'den. Şimdi ben artık x'in pozitif tam sayı olduğunu biliyorsam buna direkt olarak 6 veremez miyim? Verebilirim. Şuraya 6 verirsem burası 12 yaptı.
12.
Şuraya 6 verirsem burası 13 yaptı. Burası 20 yaptı. Şimdi artık A'yı yazabilirim. 13 kere A eşittir 13 çarpı 20 artı 12. Burası 260 yapar. 260'ya da 12 eklersem 272 olacaktır. A.
Harika. Ben daha güzel çizdim. ABC sayma sayıları verilenlere göre ABC toplamı en az kaçtır? Şimdi burada aslında olay şu.
Bak, olay şu.
Hı hı.
A B'ye bağlı ama B neye bağlı?
Hı hı. C'ye bağlı.
C'ye bağlı. Bımbırık bımbırık işlem yapmaya gerek yok. İlk önce C'ye bir değer verelim. En az kaçtır diyor ya.
Hı hı.
C'ye verebileceğimiz en küçük sayıyı verelim. Kaç olur?
3 verebilirim hocam. Kalandan büyük olacak.
2'den büyük olmak zorunda. C'ye 3 verdik. 3 kere 3, 2 daha 11.
9, 11.
B 11 oldu. Geldik bu tarafa, B'ye 11 verdik.
Hı hı.
3 kere 11, 6 daha
33, 39.
39.
11, 3.
Toplam kaç?
53.
53. Burada şöyle bir tuzak olabiliyor. Bazen buraya geliyor adam 17 diyor.
Evet.
Sen C'ye 3 verdin. 3 kere 3, 9, 2 daha 11. Hop 11'i yazıyorsun. Şuradan küçük olduğuna dikkat etmiyorsun. Halbuki kalan bundan küçük büyük olamazdı değil mi? Demek ki C'ye 3 vermeyeceksin. Çünkü burası 11 oluyor, sonucu vermez. 4 vereceksin. 4 kere 3, 12, 14. Hala olmadı. 5 vereceksin. 3 kere 5, 15, 17. Hala olmadı. 6 vereceksin. Yani değer buradaki duruma göre ne yapabilir?
Değişebilir.
Değişebilir.
Evet.
Harika bir soru.
<laughs> Yanda verilen bölme işlemine göre x'e 2 basamak sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi burada
X, Y bir kere 18'den küçük olmak zorunda.
evet.
18'den küçük olmak zorunda ama bu ABC9 ne yani ne? Olay şu. Diyelim ki buraya bir yazı yazdınız, sayı yazdınız. Bu sayıyla bunu çarpacaksınız, buraya yazıp çıkartacaksınız değil mi?
Hı hı.
Bu nasıl bir sayı? Tek.
9 tek, evet.
Bu nasıl bir sayı?
Çift.
Burayla bunu çarpınca çift olmak zorunda değil mi? Evet.
Mutlaka.
Buradaki tekken buraya yazacağım her sayı benim ne olacaktır? Çift. Tekten çift çıkartırsanız ne olur?
Yine tek.
O zaman x, y sayısı 18'den küçük olmakla kalmayacak. Tek sayıda olmak zorunda.
Hı hı.
18'den küçük iki basamaklı tek sayı var. The 11, 13, 15, 17.
15.
Bu tarz kurallara çok çok dikkat edin. Bazen daha da gıcık yapıyor. Mesela diyor ki A, B, C 24 nokta nokta işte gibi ya da 12 diyor. Evet.
Hı hı.
Burası 4'ün katı. Bu sayının son iki basamağı 4'ün katı. Demek ki bu sayı 4'e bölünüyor. Bu da 4'e bölünüyor.
Hı hı.
Ama bu sayıyı 12'ye bölüyor. Toplamı 3'ün katı mı bilmiyorum. O zaman burada çıkacak olan sonuç da gene 4'ün katı olmak zorunda. Bazen böyle nüanslar bırakabiliyor öğretmenleriniz. Aman ha dikkat.
Evet.
İki basamaklı bir sayı. <clears throat> Değil mi? Ama ben şunu yazabilirim.
Kesinlikle hocam.
AB eşittir 7 çarpı A artı B artı 8.
Hı hı. Evet.
Benden kaç farklı AB sayısı vardır diyor. Bu 10A artı B'dir. Sayı basamaklarını daha önceden biliyorum. Bu
Evet.
3A eşittir 6.
Buraya gitsin. Çok güzel. Değer vereceğiz. Değer verir benim.
Yapalım. Bence böyle sayı bulamayız. Neden? Burası kaçın katı?
3'ün katı.
Bu 3'ün katı.
Ha evet.
Peki burası da 3'ün katı olması gerekmiyor mu?
Evet gerekiyor.
Eğer bu 3'ün katı, bu da 3'ün katıysa burası da 3'ün katı olmalı gerekiyor ki işlem yapabileyim.
Hı hı.
Ama hocam ben onu fark etmedim. Tamam, B'ye değer verelim. 1 verelim. 14. 14 3'e bölünür mü? Hayır. 2 verelim. 3 verelim. Peki gelin şurayı değiştirelim. Şu anda cevap 0 bu arada. Burası 6 olsaydı. O zaman ne olacaktı? Her tarafı 3'e bölerim. A eşittir 2B artı 2 olacaktı. Şimdi olabilirdi. B'ye 1 verirsem A kaç olur?
4.
O zaman ilk sayım 41 değil mi?
Ama ha tamam.
Bakacağız. <laughs> B'ye 2 verirsem A kaç olur?
<laughs> A bu durumda 6.
6. İkinci sayım 62. B'ye 3 verirsem
Bu durumda 83.
83. B'ye 4 verirsem 10 oluyor. Rakamları geçiyor.
10'a geçti.
Şimdi A'ya 41 dersem AB sayısı. Burası 4 artı 1 olmuyor mu?
Hı hı.
4 artı 1 6'dan düşük değil mi? Evet. O zaman 41'i iptal ederim.
Evet, o zaman alamayız.
62'yi verirsem 6'ya 2 olmuyor mu? Evet. 6'ya 2 8'dir. Buradan büyüktür. Oradan sonrasında sorun yok. Sevgili arkadaşlar aslında demek istediğimiz şu. Çok zor be. <laughs> Çok zor değil. Kolay fakat dikkat etmeniz gereken birçok şey var.
Evet.
Bunları öğrendikten sonra daha kolay edersiniz. Bu bölme algoritması zor bir konu değil ancak dikkat isteyen bir konudur. Eskiden ÖSYM bununla alakalı sıkla terse yatıran soru sorardı. Aman ha dikkat. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.